Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şimdi Space X'teyiz. Sonuncudayız. Yan tarafa doğru geçelim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve dünkü videoda rakiplerin beynini okumuştuk bildiğim böyle. Yapacağı hamleleri tahmin edip ona göre bir pozisyon alıp ona göre saldırmıştık rakiplerimize. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Videolarımızı izleyenlerin %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar sevgili kardeşlerim. Onlar da abone olursa gerçekten 100.000 yolunda inanılmaz güzel destekleriniz olmuş olur. Oho dayı sen oradan alışveriş yapana kadar.
Ne oluyor lan? He?
Bak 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 ya. Gitti kılıcı aldı harcadı ya bütün goldları. Şimdi pembeli kardeşime gitsem mor kardeşime gitsem bence mor kardeşe gidek ya. Vallahi mor kardeş çünkü sabahtan beridir bütün base'lere atar yapmak suretiyle böyle herkese saldırıyor, herkese atar falan yapıyor. Aa kırdı orayı o reis. Ama sen şimdi keşke burada bir bayılsaydın da base'ine dönseydin ya. Daha iyi olurdu, seninle kapışırdık en azından. Seni bir kere keser sonra bedeli kırar sonra bir daha keserdim. Keşke maviye geleydim, keşke maviye geleydim bak. Ya bu ne kadar sakin, ne kadar rahat, ne kadar böyle ponçik. Sanki bir sahil kasabasında böyle bir balık tutuyormuşum gibi hissediyorum ya şu anda. Kardeşim lütfen rica ediyorum. Kırdın mı beni? Ah sonunda be. Sonunda sen de rahatladın ben de rahatladım ya vallahi billahi. Şöyle yapalım o zaman sana ya. Şöyle güzel bir tarif uygulayalım. Aa, terbiyesizlik. Terbiyesizlik. Yemin ediyorum terbiyesizlik ya. Terbiyesizlik. Terbiyesizlik. <laughs> Ya diyor. Ya dedi. Ya ya. Hayır ama ya. Hayır ya. O kadar sinsi oynadım ki. O kadar sinsi oynadım ki. Diğer oyuna geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlarım. İlk partta söylediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videolarımızı izleyenlerin %50'si o neymiş ya öyle. İzleyenlerin %50'si abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş, çok sevindirmiş ve çok ponçik bir hale getirmiş olursunuz. Hadi bakalım başlıyoruz. Orada gitti mi ya o? Dur gitme gitme dur geliyorum bekle. Sen gelmeden önce ben bloklarla birlikte yükselmek istiyorum. Sakın oyundan çıkmayın. Bak ilk part sakindi. İlk parttaki sakin oyun gibi bir oyun olmasını istemiyorum. Bu oyun birazcık böyle atraksiyonlu, aksiyonlu, hoplamalı zıplamalı, uçmalı kaçmalı bir oyun olsun isterim. Dedem ne yapıyorsun dedem? Buradayım lan görmüyor musun? Heh, görmüyor musun? Bak buradayım bak gördün mü? Bak buradayım gördün mü? Ya bu nedir ya böyle? Bu nedir ya? Bu ne böyle ya? Bu nedir ya? Hop şöyle bir gelelim, böyle bir gelelim, böyle bir gelelim. Şöyle bir gelelim ve buradan bir gel. Aa sıfır canı kaldı. Ya yükseliyorsunuz siz daha.
İnanılmaz bir acemilik.
Tamam kanka, yükselirsiniz. Tamam. Ama daha sonra yani. Şimdi değil. Çünkü bu kadar insanı bekletmeyin. <laughs> Okey mi? Aslında el alemin diamondlarını falan da alabilirdim de birazcık böyle geç kaldım. Onu normalde burası iki tane çıkmışken yapıyordum. Envanter dizilimi konusunda şu an iyiyiz. Ulan bedimiz ne güzel korunmuş ya. Baksana şu bedimizin korumasına. Ne güzel kaplı bir beddir ya öyle. Vallahi billahi. Ya inanılmaz kaplı bir bed ya.
NANI?
İnanılmaz kaplı bir bed ya. Müthiş kaplı bir bed. Yani kimse kıramaz. İmkanı yok o bedin kırılmasına ya şu anda. O bedin kırılmasının imkanı sıfır ya. Yok, teaming yapmıyorlar. Teaming yapsalar böyle olmaz çünkü. Sen in bakayım aşağıya. Sen bir inin. Sen bir aşağı in. Sen bir aşağı in sen. Sen bir gel, seni bir alalım. Seni bir alalım. Şöyle bir şöyle alalım. <laughs> İkisinin ortasında durup da hiçbirini kesemedim. Birbirini kestirdim ya adamları. Ay ay. Ay çok iyiydi ya. Ya sen ne yapıyorsun dayıoğlu ya? Sen ne yapıyorsun dayıoğlu ya? Bir dur ya. Adamların ortasında durup hiçbirini kesemedim. Rakibi birbirine kestirdim ya la. Şöyle yapalım. <laughs> Ya bu rakipleri neden çıldırtıyorum ben ya böyle? Rakipleri neden çıldırtıyorum abi? Bu huyumuz ne ya böyle bizim? Bu rakip çıldırtma huyumuz ne böyle bizim ya? İkinizin arasında kalıp hiçbirinizi kesemedim lan, nasıl hissediyorum?
Ne bileyim abi.
Şu anda berbat hissediyorum. Şu anda gerçekten berbat hissediyorum çünkü ikinizi de kesemediğim için. Ama bir de başlık çıkmış oldu yani, komedi oldu. Değişik bir şey oldu yani. Ateş topunu kullanmayacağım şimdilik. Öyle aman da meraklısı olmamamız lazım hemen ateş topunun. Ha, bize gidiyor, tamam bize gidiyor. Peki bize giderken unuttuğu belki de bir şey vardır. Belki de gerçekten unuttuğu bir şey vardır. Bize giderken hemen hızlı bir şekilde kaçman gitmen lazım. Hoba hoba. 7 tane zümrütü bana nasıl kaptırdınız? Onu birazcık anlatır mısınız? 7 zümrütü nasıl kaptırdım? Oyundan çıkabilir ha bu arada belki de. Yok çıkmadı ha. 12 tane emerald mı? Bu ne abi, gözünü seveyim. <laughs> Bu nedir, bu nedir ya? O reis bayağı bir sinirlendi. Bize doğru gelecek. O yüzden biz şuradan bütün malzemeleri kullanıp rakibe ulti atayım, ulti ulti. Bakın şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Rakibe bir ulti atacağım bakın. Bap diye böyle bir ulti atacağım, iyi izleyin. Fena yükseldik kardeşim şu anda. Koruma üçler moruma üçler de yapıldı. Bak gene toplayıp kaçmaya çalışıyorsun ama ya. Bu yanlış hamle bunlar kardeşim. Bunlar hep yanlış hamle, bunlar hep yanlış yanlış. Bunlar hep yanlış hamle. Hamlelerin tamamı yanlış. Baştan sona yanlış. Oo. Şuradan kaçamayasınız diye burayı da patlatayım ben en iyisi.
Aferin size, aferin size.
Değil mi? Bunlar hep strateji, plan, disiplin, deneyim. İlk part sakin geçmişti. İkinci parta bak 10 kill 4 bet. İki oyun arasındaki farka bak. İki oyun arasındaki fark zort. Yeni bölüme geçiyorum ben. Bu da bizim 3. bölümümüz sanırsam. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi yan tarafta bir mor kardeş var. Mert X Ro. Ona doğru gideceğiz şimdi arkadaşlar. Diyemedim, konuşamadım, ne yapayım? Arada sırada öyle şeyler oluyor biliyor. Çünkü vıdı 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 konuşuyorum yani sürekli. Hele bir Minecraft Bedrock videomuz vardı bizim. O Bedrock videosunda ben ne çenesizleştim. Nasıl çenesizleştim. 1,5 saat boyunca o videoyu çektim. 1 saat 15 dakika civarı falandır muhtemelen. Çek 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 çek. Hep konuş, sürekli konuş, sürekli konuş. Montaja bir oturdum. Elimde 1,5 saatlik ham bir kayıt var. Dedim ki ben bu kaydı ne yapacağım lan? <laughs> Ben bu kaydın nasıl altından girip üstünden çıkacağım? Dedim ki yaparız ya herhalde bir şekilde. Ondan sonra bir başladım montaja. O gün de özel mesajdan böyle işte Discord'dan özel mesaj yazan arkadaşlarım. Abi hiç bakmıyorsun ama özel mesajlara ya gerçekten. Hiç bakmıyorsun vallahi bozdun ha sen de iyice. Falan diye böyle bir bana bir kezbanlıkları olmuştu. Ama geleceksin, yapacak bir şey yok artık yani. Mecbur geleceksin yani. Ben bir şekilde sen gelmezsen çünkü ben gelir indiririm. Yani download ederim yani. Bir şekilde oradan bir download. Benim bedim mi kırıldı?
Oha!
Ay. Anlıyorum. Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Şuradaki yolda yaptığım rahat hareketlere bakar mısın? Bed yok. Yaptığımız hareketler über rahat. Sen hayatımda gördüğüm en böyle çekingen oynayan oyuncu olabilirsin ya gerçekten. Ne yaptın ya? Bak gittin gittin, gördün mü? Oraya gene bak oturup nöbet tutacak bak. Ne zaman böyle ben bir yere gitsem mor arkama oturuyor nöbet tutuyor bak. Arkama oturuyor nöbet tutuyor bak. Şunu gördün mü? Orada oturuyor bekliyor. Şimdi iki arada bir derede kalma olasılığımız var. Gelsene lan buraya. Gelsene lan buraya. Gel gel, ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Ne kaçıyorsun? Ne? Uh-oh. Kaçtı. Bu da kaçtı. Beni bağlasan durmam bu saatten sonra. Hoppa, hadi bakalım görüşürüz. Ha, problem değil, ben kapışırım ben.
Ben Minecraftçıyım.
Ben kapışırım, hiç sorun değil benim için. Ben kapışırım ama bakalım siz kapışabilecek misiniz? Öteki arkadaş full kaçıyor zaten. Bir yerde gene nöbet tutuyordur ha. Bekleyeyim şurada bir yerde oturam, yoruldum, çok yoruldum ben bugün. Bir yerde oturur ha bu arada, söyleyeyim ben size. Çok ciddiyim ya. Bir yerde oturur bekler yani. Yolda bekliyordu çünkü yani. Hani böyle sevdiğin bir insanı şeyde otobüste, cartta curtta böyle havalimanında karşılarsın ya. Aynı onun gibi böyle karşılamaya çalışıyor bize. Gel gel buradayım gel, uzun zamandır görmüyorum kardeşim benim falan. Tamam, envanteri güzelleştirdik. Şimdi buradan o mor arkadaşımıza doğru gidebiliriz. Neden mora gitmek istiyorsun Erşen abi? Abi mor gerçekten baya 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 defansif takıldı. Bir yükselelim. Şöyle bir zortlatalım seni şuradan. Şuradan da bir ateş topunu atalım. Böyle de gelelim.
Bu hareketi Orta Doğu ve Balkanların en iyi Bedwars'cusu yaptı.
Yok ya.
Kaçmanın artık imkanı yok kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar atarın üstüne gidip de yandan bir ateş topu yemek de, gerçi blok clutch belki yapabiliriz ama şuradan daha net bir şekilde gidebiliriz merkeze bence. 9 tane aldım. Mesela şöyle bir şey yapabilirim. Aa, düşünce adam bir hayattan soğumuş. <laughs> Yeni uyandı, yeni uyandı. <laughs> Ya bu rahatlık nedir ya Erşen? El alemin base'indesin ama bu rahatlık ne? Bir dakika, TNT ben boşuna mı aldım? TNT ile kıracağım. TNT ben boşuna mı aldım kardeşim? Ben TNT ile açacağım o bedi.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ben TNT ile açacağım o bedi. Ondan sonra TNT ile kıracağım o bedi. Yeter be. O ne lan? O ne lan? Bir dakika. Sakin olur muyuz lütfen? Öncelikle bir sakinleşelim. Sakinleşelim. Bir sakinleşelim. Altı elmaları bir yerim. Koruma dördün canlı gözünü yiyeyim ya vallahi billahi. Merhaba. Aa, işlemedi. Bu işler mi? İşledi. Peki bu? Sonradan bu? Sonra bir tane de bu işler mi? Oh be. Doyduk vallahi doyduk ya. Bu video burada bitsin artık yeter. Targetlandık targetlandık ölüyorduk az kalsın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.